Arkadaşlar hangisini çekeceğimizi şaşırdık. Düşmesin. Nereye gitti? Oraya bir yere gitti de. Düştü ya. Şurayı da çekiyorum sizlere. Bakın arkadaşlar. Görün. Toprağın içerisinde bakın dolu. Burada bir sürü var. Tekrar burada. Samsun Ayvacık turmalini bunların isimleri değerli arkadaşlar. Bu taşı bu bölgede ilk bulan biziz. Ve şu anda bunu yayınlayacağız. Devam edelim. Şu gördün mü?
Aha. Şurada bak çok güzel ama. Şurada bak, şurada çok güzel şey. Evet doğru.
Şunu bir dakika görelim. Heh. Bir dakika alalım onu. Hepsini bir çekeceğim onların ben. Ha düştü. Gitti.
O da mı gitti?
Gitti, o da gitti. Bakın toprağın içerisinde çok var. Şuraya su dökelim. Şu hemen elimin altına. Bakın ne kadar çok var görüyorsunuz arkadaşlar. Çok güzel bir bölge burası. Ama şöyle bir durum var. Sadece belli bir bölgede var. Yani bakın. Dikkat ederseniz toprağın rengi biraz beyaz gibi. Feldispatın içerisinde bu. Ama her yerde yok. Yani burada sanki bir damar var. Bu o damarın içerisinde. Bakın. Bunların yeşilleri <laughs> direkt zümrüt olur arkadaşlar. Belki bu bölgelerde araştırma yaparsak burada zümrüt bulma ihtimalimiz de olabilir. Çünkü nerede ne çıkacağı hiç belli olmuyor. İşte görüyorsunuz. Hiç ummadığınız bir yerde karşınıza her şey çıkabiliyor. Bakın arkadaşlar. Sizlere bol bol çekim yapıyorum ki gözünüzle görün. Samsun Ayvacık turmalini şu ana kadar benim gördüğüm en güzel, en kaliteli turmalinler. Her ne kadar küçük olsalar da kesime gelebilecek ölçülerde gayet güzeller.
Bakın arkadaşlar, toprağın yüzünde de bulabilirsiniz. Yoldaki çalışmadan dolayı serbest kalmış toprağın üzerinde. Güzel parçalar var. Büyüklük olarak hiç de fena değil. Dökelim. Değerli arkadaşlar, gerçekten kalite olarak çok güzeller. İçlerinde hiç çatlak falan hiçbir şey yok. İşte bu hani sizin yüzüklerin üzerinde siyah taş sanıp cam diye aldığınız simsiyah o yüzüklerin gerçek orijinal taşları aslında bunlar olması gerekiyor. Siyah turmalin. Bakın işte bunların yerini bulduk. Türkiye'de en güzelleri, en kalitelileri Samsun'un Ayvacık ilçesinde çıkıyor. Biraz sonra Samsun'un Ayvacık ilçesi, şunu da alalım. Evet, düşen taşımızı da bulduk. Samsun'un Ayvacık ilçesinin görüntülerini de videomuzun devamında görün. Ülkemizdeki güzellikleri görün değerli arkadaşlar. Bakın işte buranın taşı. Bakın buranın kendi taşı. Çok güzel. Yüzüklük. Harika taşlar bunlar. Bunlara Ayvacık Turmalini adını verdik değerli arkadaşlar. Bunu ilk şu anda burada bulan biziz. Çok değişik bir taş. Aslında turmalinle hematit arasında bir taş bu. Fakat yapısal olarak, prizmatik olarak bir turmalin çeşidi. Çünkü feldispatın da içerisinde bulunduğundan dolayı çok güzel, kaliteli, gem kalitesinde bir turmalin değerli arkadaşlar. Videomuzun devamını izleyin. Ve bunu bulduğumuz bölgenin ne kadar güzel bir yer olduğunu izleyip görün arkadaşlar. Evet. Son olarak şu yapıyı bir daha çekeyim sizlere. Bakın nasıl bulduğumuzu, nerede bulduğumuzu. Hemen yolun altında.
Taşların içerisinde dolu arkadaşlar. Biz hepsini almıyoruz. Sadece burada olduğunu teyit ediyoruz. Ve bu kadar güzel taşın burada olduğunu. Evet, hemen şurada bir görüntü var. Hemen oraya gidelim. Bakın işte burada olduğunu burada sizlere gösteriyoruz arkadaşlar. Evet, dolu. Burada toprağın içi bu şekilde damar içeriye doğru gittiği için dolu değerli arkadaşlar. İnşallah bu bölgede bunu bulduysak yakınlarında inşallah zümrüt de buluruz. Arkadaşlar videoyu izlemeye devam edin ve bu taşı bulduğumuz yerin nasıl bir yer olduğunu merak ediyorsanız, nasıl bir ilçe olduğunu merak ediyorsanız devamını izleyin. Arkadaşlar işte Ayvacık ilçesi ve Samsun Ayvacık turmalin taşını bulduğumuz güzel Ayvacık ilçesi burası. Kim bilir bu Ayvacık ilçesinde daha ne güzel taşlar var. İnşallah bunları ilerleyen zamanlarda araştıracağız, bulacağız ve bunları sizlerle paylaşacağız değerli arkadaşlar. İnsan böyle bir güzelliğe gerçekten hayran oluyor. Böyle bir yerde güzel taşların olması da insana gurur veriyor değerli arkadaşlar. Ayvacık turmalin taşının çıktığı Ayvacık bölgesi işte burasıdır arkadaşlar. Bizleri takip etmeye devam edin. Görüşmek üzere.